Evet arkadaşlar merhaba.
Bebek bak Uras.
Yumurtanın içinde güvercin var, yavru güvercin. Gagasını görüyor musunuz arkadaşlar?
Rahatlatıyoruz, çıkarıyoruz.
Çıkmak istiyor. Uras'ın bebekleri onlar.
Kalkın bebek giderdi.
Başka bebek mi geldi? Nerede hani?
Gel, kalkın hadi.
He, o karga anneciğim, gel. Bunlar güvercin. Ne yaptın?
Rahatlattım acı, açtım.
Annesi çok sinirlendi yalnız, seni gagalıyor.
Babası.
Babası mı?
Onu satacağım zaten.
Arkadaşlar burada da iki tane var. Bebek bunlar. Uras bunlar ne?
Aa, bak.
Uras bunlar ne kadar çirkinler böyle. Gagaları ne kadar büyük.
İki bebek var.
İki tane mi var?
Baba iki bebek.
Ne anneciğim?
Baba iki bebek yapmıyor.
Onu yiyecek misin Uras?
Kabak oluyorlar işte, tepede olmuyor.
Evet.
Hayır, bunlar yenmez.
Tilki gibi.
Hayır, onlar yenmez oğlum.
Evet ya.
Aa, bunlar ne bokları?
Kemre.
Bok.
Bok.
Baba bebek bok. Anne baba bebek bok.
Tatlı bebekler. Uras sev o bebekleri.
Ayo. Bir zombi.
Hii, oğlumu yerler, gagalarlar.
Bak. Buraya. Ama yok.
Kızma onlara oğlum.
Anne.
Onlar da hayvan.
Anne kalkı bebek nerede? Bu bebek gibi.
Annesinin yanında.
Anne ben bu bebek gibi.
Beğenmedin mi oğlum?
Ay kalkı bebek gel bebek.
Tamam, başka bebek bakarız.